Günaydın 8'de Sağlık izleyicileri. Ben güzellik uzmanınız Beyhan Ateşoğlu. Bugün sizlere kısacası bizler ne iş yapıyoruz? Güzellik uzmanları, kalıcı makyaj uzmanları, güzellik salonlarında hangi işlemler yapılıyor? Bunları derleyip toplayıp minimal minimal bilgilerini vereceğim sizlere. Evet, alanımızda yapmış olduğumuz işlemler makyaj uygulamaları, cilt bakımı uygulamaları, zayıflama uygulamaları ve kişinin kendine ihtiyacı neyse doğru yönlendirme konusunda görüşmeler yapıyor oluyoruz. Evet, danışanlarımız bize geldiğinde ilk önce beklentilerini tabii ki de iletiyorlar. Örneklendirelim bunu. Kişi bize kaş işlemi, microblading ya da pudralama ya da ölçülü kaş alımı için geldi. Bizim burada kişinin beklentisini söylediğinde gerçekten o kişinin kaş yapımına, yani pigmentasyonla kaş yapımına mı ihtiyacı var? Yoksa ölçülü kaş alımına mı ihtiyacı var? Bu noktada ilk önce biz analiz yapmış oluyoruz ve kişiyi doğru yönde çevirmiş oluyoruz. Burada kişiye doğru analizi yaptığımızda, kişiyi doğruya yönlendirdiğimizde kişi mevcutta mutlu olmuş oluyor. Gören arkadaşları, eşleri, dostları olumlu yönde cevaplar verdikleri için, "Aa çok iyi olmuş" dedikleri için, yani yüzündeki anatomi değişimini fark ettiği için ne oluyor? Referansı da çok sayıda almış oluyoruz. Bu yüzden kişiye doğru analiz yapmak çok çok önemli. Burada kaş işleminden bahsetmişken kalıcı makyajı da minimal şekilde açayım size kaş için. Kaş işleminde microblading işlemi, pudralama işlemi yapıyoruz. Kaş işleminde microblading ile pudralamayı da aynı çalışmada birleştiğimiz hallerde oluyor. Bu noktada birleştirmemizin sebebi kaşta eğer düşüklük çok fazlaysa, tüysüz olan bölge varsa kıl tekniği artı pudralama yapıyoruz. Kişinin cilt tipi karma ya da yağlıysa kesinlikle kıl tekniği artı pudralama yapıyoruz. Cilt tipi kuru ve kaşları varsa, sadece tasarım yoksa sadece microblading işleminde, yani kıl tekniği işleminde kalmayı tercih ediyoruz ve tavsiye ediyoruz. Burada kişiler elinde fotoğrafla, videoyla ya da çok beğendikleri bir kişinin görseliyle gelmiş oluyor bize. Görselle gelen kişilere önce prova çizim yapıyoruz. İstemiş oldukları görselin eğer ki onun yüz anatomisine uygun değilse, ölçülü şekilde çalıştığımız için kişiyi prova çizimle bizim doğru olan kısım neyse ona yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani bizim için görüşmeler çok çok ama çok çok önemli. Kişi bizimle iletişime geçtiğinde tamam yaparız şeklinde değil, geldiğinizde önce görüşme sağlarız diye yönlendiriyoruz.
Evet, bu noktada cilt bakımına da geçmek istiyorum. Cilt bakımında da yine aynı şekilde. Temel cilt bakımı zaten çok önemli. Evde bizlerin sabah ve akşam rutin olarak yapması gerekenler zaten var. Bunları sosyal medyadan olsun, YouTube'dan olsun, çeşitli mecralardan eminim ki kulak dolgunluğunuz, göz aşinalığınız ya da farklı kozmetik firmalarından almış olduğunuz ürünleri seçip dolabınızda dünya kadar edinmişsinizdir. Ama o seçmiş olduklarınız ya da izlemiş olduklarınız sizin için doğru mu? Bunu bilmiyorsunuz. Bu yüzden sizlerin bizlere ihtiyacı var. Yani alanında uzman olan profesyonel kurumlar, kuruluşlar, kişiler, doğru şekilde mentor olacak kişilere ihtiyacınız var. Cildinizi ilk önce tanımanız lazım. Bunun için bir analiz yaptırmanız lazım. Cilt tipinizi kuru bilip cilt tipiniz karma olabilir. Cilt tipinizi karma zannedip cilt tipiniz yağlı olabilir. Ya da cilt tipiniz yağlı diye yağlı ciltler için ürün alıp cildinizi atopik yani problemli cilde çevirme durumunuz olabilir. Bunun için profesyonel şekilde ilk önce bir analiz yaptırmanız lazım. Evet, doğru analiz yapıldıktan sonra bahsettiğim gibi temel cilt bakımını, yani cilt tipiniz sağlıklı bir ciltse, ne demek istiyorum? Sadece temizliğe ihtiyaç varsa temel cilt bakımı, klasik cilt bakımını merkezlerde yaptırabilirsiniz. Minimum yılda 4 seans öneriyorum. Maksimum da 6 seans olmalı diye ben öngörüyorum. Alanımda da bu şekilde çalışıyorum. İşlemde cihazla yapılan işlemler var cilt bakımında. Bir de cihazsız manuel şekilde sadece buharla, cilt maskesiyle, peelingle manuel şekilde yapılan işlemler var. Bu noktada da yine aynı şekilde cihazlı işlem diye gelip cildinizde hassasiyet vardır. Biz temel cilt bakımı yani klasik cilt bakımına çevirebiliriz. Orada bahsettiğim gibi analiz çok ama çok önemli. İşlemlerde kullanılan ürünler cilt bakımında aynı kalıcı makyajda olduğu gibi cilt bakımında da malzemelerin olsun, uzmanın olsun her şeyin dört dörtlük olması lazım. En başta ortamın steril olması gerekiyor ve hizmet kişiye özel, protokol kişiye özel hazırlanmalı ve uygulanmalı. Kişinin cilt seansından önce bir konsültasyonunun yapılması gerekiyor. Konsültasyonun yapılma hedefi, yani bizim amacımız bu noktada sizin herhangi bir ilaç kullanımınız var mı? Herhangi bir kronik rahatsızlığınız var mı? Cihazlı işleme uygun musunuz? Ne demek istiyoruz? Cihazlı işlemde minimal de olsa manuel işlemde de cihazlı işlemde de kullanılan bazı aparatlar var. Manuel işlemde kullanılan aparat gözenek kapatmak için küçücük bir akım veriliyor. Bunda kalp pili var mı? Kişinin kronik rahatsızlığı var mı? Kişinin panik atağı var mı? Yani bunlar bizim için çok çok önemli.
Aynı zamanda kişinin periyot hazırlayabilmemiz için, protokol hazırlayabilmemiz için takipte olmamız gerekiyor. Bir ön tanışma formu hazırlıyoruz. Seanslarımıza da o şekilde gidiyoruz. İlk seanstan sonra kişiyi en erken 21 gün sonra çağırıyoruz. Devamında ise ayda bir şeklinde periyotlarda ilerliyoruz. Bu noktada sizin yapmanız gereken, eğer ki bir yerde başladıysanız, bir merkezde başladıysanız ya da bir uzmana güvendiyseniz, evet, aynı yerde kesinlikle sabit kalın diyorum. Çünkü uzman değişmemeli, ürünler değişmemeli, cildinize iyi gelen yerde kesinlikle sadakatle kalın diyorum. Benim uzman olarak da tavsiyem budur. Evet, cilt bakımınızı yaptıktan sonra cildimiz temizlendi, arındı. Devamında cildinizin ihtiyacı olan, tabii ki yaşınıza göre, ihtiyacınıza göre, burada illaki sağlıklı cilde çalışıyoruz anlamında değil, akne problemli cilde de çalışıyoruz. Eğer ki vücuttan gelen kronik bir rahatsızlık yok ise, ne demek istiyorum? Böbrekten, karaciğerden ya da kanda farklı bir durum yoksa, iş eğer bizlikse akne problemli ciltlere de çalışıyoruz. Kurutmaya yönelik bakımlar yapıyoruz. Serumlarla ciltteki akne oluşumunu azaltmış ve kurutmuş oluyoruz. Devamında akne dışında ciltte kuruluk var ise, ciltte hassasiyet var ise ona göre serumlarımız var. Cilde hemen üst tabakasından alta doğru cihazla yediriyoruz ve sağlıklı bir şekilde anti-aging'li, gayet hyaluronikli, nem bombalı şekilde ciltleri finallendiriyoruz. Danışanlarımız bu yönde protokol düzgün olursa eğer çok ama çok mutlu kalıyorlar. Evet, doğru analiz önemli dedik. Doğru periyot önemli dedik. Periyottan kastımız sabit bir şekilde bağlı kalma. Bir kişiyle başladıysak bir kişiyle devam etmek gerekiyor. Analiz doğru ise, protokol doğru ise cildinizin parlamaması, sonucun alınmaması imkansız diyorum. Evet, cilt bakımlarımızı yaptırdık, lekelerden arındık, aknelerimizi kuruttuk, cildimizi nemlendirdik, anti-aging'imizi yaptık, lift ettik cildimizi. En önemlisine artık yaz mevsimindeyiz. Gerçi ben her zaman için şunu savunuyorum, yazı kışı yok diyorum. Ben her sabah yaz olsun, kış olsun, yani Ocak ayı ya da Ağustos ayı hiç fark etmiyor. Bir gün bile atlamadan nemlendiricimden sonra güneş kremsiz asla dışarıya çıkmıyorum. Yazın minimum 3 kere cildime güneş kremimi tazeliyorum. Sizlere de kesinlikle yaz mevsiminde bu kötü güneş ışıklarından, faydasız olan, zararsız olan ışıklardan korunmanız için, cildinizin hem leke olmaması için, hem cilt rahatsızlıkları olmaması için, kılcalların oluşmaması için bakın. Farklı şekilde illaki cilt lekesi değil, ben oluşmaması için, orada farklı oluşum olmaması için güneş kreminizi günde en az 3 kere, 3 defa tazeleyin diyorum. Kışın da kesinlikle öneriyorum. Kışın önermemin sebebi de şundan dolayı, sıcaktan nasıl cildimiz etki görüyorsa aynı şekilde soğuktan da kılcal oluşumu ve lekelenme oluyor. Soğuk yanığı diye bir şey var biliyorsunuz hanımlar beyler. Bunun oluşmaması için güneş kreminizi asla ama asla ihmal etmeyin. Evet, güneş kreminizi gündüz kullanıyorsunuz ama akşam yatmadan önce de o güneş kremini cildimizden çıkartmamız gerekiyor. Yani akşamları da cildimizi yüz yıkama jeliyle yıkayıp arkasından toniğimizi sürüp, gözenek sıkılaştırıcımızı sürüp devamında da gece nemlendiricimizi sürüp bir güzel uykuya o şekilde geçmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugünlük bu şekilde minimal minimal bilgileri topladım ve sizlerle paylaştım. Keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.